Merhaba arkadaşlar, ben Erzurum Cumhuriyet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden katılıyorum. Adım Kübra, 11. sınıf öğrencisiyim. Bu projeye katılmak beni gerçekten çok mutlu etti. Gerçekten çok güzel zamanlar geçirdim. Yeni arkadaşlar edindim, yeni öğretmenler tanıdım. Bunlar benim için gerçekten çok güzel duygulardı. Hatta bu proje sayesinde bir uygulamanın afiş yapmasını bile öğrendim. Bu benim için en verimlisi oldu zaten. Ve buradaki yiyeceklerimizi, giyeceklerimizi, tarihi yerlerimizi tanıtmak farklı şehirlere daha bir güzeldi. Çok eğlenceli geçti yani. Onları tanımak zaten böyle bir araştırma üzerindeydim. Çok güzel de denk geldi bu proje. Çok verimli de geçti. Keşke hiç bitmeseydi. Hatta bir yarışma yapmıştık. Hiç birinci olamamıştım ama olsun. Çok güzel vakit geçirdik. Çok eğlendik gerçekten. Buradan bütün öğrencilerin başarılarını dilerim. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.